Evet arkadaşlar, bu hafta da onuncu sınıf konularımızdan madde döngülerini sizlerle işleyeceğiz. Ee, peki madde döngüsü ne demek? Bir ekosistemin canlı ve cansız öğeleri arasındaki madde alışverişine diyoruz. Bir ekosistemdeki canlı ve cansız öğeler arasındaki madde alışverişine madde döngüsü diyoruz. Madde döngüsünde üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar e, canlı grubu olarak bulunur. Bunlarla birlikte bir de cansız çevre de işin içine girer tabii ki. İlk olarak su döngüsüyle başlayalım. Biliyorsunuz su doğada her zaman belli bir e, oranda bulunur. E, bir, bir yandan kullanılırken bir yandan üretilir. Böylece e, zaten su bitmemiş olur doğada. Sadece su için geçerli değil, azot, karbon, oksijen için de bu geçerli tabii ki. İlk olarak su döngüsüyle başlayalım. Yeryüzünde e, su, yüzey suları ve yeraltı suları olmak üzere iki şekilde su bulunuyor. Yüzey sularını okyanuslar, denizler, göller, nehirler, buzullar, dereler, çaylar, ırmaklar oluşturur arkadaşlar. Yüzey suları, yani yeryüzünde görebildiğimiz su kaynakları kısacası. Okyanuslar, denizler, göller, nehirler, buzullar, dereler, çaylar, ırmaklar gibi yüzey sularını oluşturur. Yani yerüstü sularını oluşturur bunlar. E, su yüzey sularından güneş ışınlarının etkisiyle buharlaşarak canlılardan terleme ve solunum yollarıyla buhar olarak atmosfere geçer arkadaşlar. Yeryüzündeki bu yüzey suları, yani yerüstü suları güneş ışınlarının etkisiyle buharlaşıyor, atmosfere geçiyor arkadaşlar buhar olarak. Sonra e, aynı zamanda e, buharlaşmanın etkisiyle atmosfere geçtiği gibi aynı zamanda canlıların terleme ve solunum yapmasıyla birlikte de su yine atmosfere buhar şeklinde gidiyor. Biz nefes verdiğimiz zaman suyu buhar olarak vermiyor muyuz karbondioksitle birlikte? Aynı şekilde terlediğimiz zaman da bitkiler olsun, insanlar olsun, o terdeki su da yine buhar olarak atmosfere geri gidiyor. Atmosfere geçen su buharı atmosferde yoğunlaşarak, atmosferde bu su buharı soğuk bir e, hava kitlesiyle karşılaştığında yoğunlaşarak yeryüzüne yağış olarak geri döner. Yeraltı, yerüstü sularını oluşturur böylece arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, atmosfere geçen su buharı atmosferde yoğunlaşarak, yoğunlaşmaya uğrayarak yeryüzüne yağış olarak geri döner. Yoğunlaşa, yoğunlaşması için de soğuk hava dalgasıyla karşılaşıyor ve gaz olan, buhar olan o su Yoğunlaşarak sıvı veya katı hale dönüşüyor. Ya, kar ya da yağmur şeklinde yağış olarak yeryüzüne geri dönüyor ve yeraltı ve yerüstü sularını oluşturuyor aynı şekilde. Su, e, su döngüsünde buharlaşma ve yoğunlaşma olayları çok önemlidir. Yeryüzünde buharlaşarak atmosfere buhar olarak, gaz olarak geçiyor su. Sonra e, atmosferde soğuk hava dalgasıyla karşılaşarak o su buharı yoğunlaşmaya uğrayarak sıvı hale dönerek ya da katı hale dönerek ne oluyor arkadaşlar? Yağış olarak yeryüzüne kar ya da yağmur şeklinde dönüyor. Yüzey suları buharlaşmayla atmosfere geçiyor. Atmosferden yoğunlaşma olayıyla tekrar yeraltı ve yerüstü sularını yağış olarak biz oluşturmuş oluyoruz böylece arkadaşlar. Bu şekilde bu da. Canlılar sindirim, bakın madde taşınması, enzimlerin çalışması, biyokimyasal olayların gerçekleşmesi için suya ihtiyaç duyarlar. Aynı zamanda fotosentezin gerçekleşmesi için de üreticiler ne kullanır? Yine su kullanır. Fotosentezde bitki besin üretebilmek için e, ne kullanıyor? Su kullanıyor yine arkadaşlar. Şimdi burada da döngü şeklinde sizlere çizerek gösterdim arkadaşlar. Baktığımız zaman atmosferde bulunan, e, pardon yeryüzünde bulunan yeraltı suları ve yeryüzü suları e, buharlaşmaya uğrayarak, bakın e, buharlaşmaya uğrayarak yeryüzü suları deniz göllerden falan buharlaşmaya uğrayarak atmosfere geçiyor. Aynı zamanda e, buharlaşmayla atmosfere geçti ya, bu sefer atmosferde yoğunlaşmayla birlikte yağmur ve kar olarak yeryüzüne iniyor. Yeryüzü sularını ve yeraltı sularını oluşturuyor. Sonrasında bu yeraltı suları canlılar tarafından kullanılıyor. Demin yan tarafta saydığım sindirim, madde taşınması, enzimlerin çalışması, kimyasal olayların gerçekleşmesi için canlılar tarafından fotosentez için kullanılıyor. Ve sonrasında tekrardan boşaltım yoluyla atmosfere geçiyor. Terleme yoluyla atmosfere tekrar veriliyor. Aynı zamanda solunum yoluyla da buhar şeklinde tekrar atmosfere gaz olarak su verilmiş oluyor. Bu çark sürekli böyle devir daim yapıyor. Su döngüsü bu kadar. Burada tekrar söylüyorum, buharlaşma ve yoğunlaşma olayları çok önemli arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer bir döngümüze, karbon döngüsüne arkadaşlar. Karbon döngüsü nasıl gerçekleşiyor? Şimdi de ondan bahsedelim. Karbonlu bileşiklerin ekosistemdeki canlı ve cansız faktörler arasındaki devirsel hareketidir. Karbonun sürekli bir çark gibi bir yandan kullanılıp bir yandan yeryüzüne geri verilmesi onun sabit bir oranda kalmasını sağlıyor. Bu döngüye de biz karbon döngüsü diyoruz. Karbon canlılardaki organik moleküllerin Hepsinin de temel elementidir bakın. Karbonhidratın, proteinin, yağın, vitaminin, e, işte e, aklımıza gelebilecek tüm organik moleküllerin yapısında karbon temel elementtir. Tüm organik bileşiklerde bulunur yani. Karbon, karbondioksit olarak atmosferde yer alır ve fotosentez ve kemosentez dediğimiz bu olayları gerçekleştiren ototrof canlılar tarafından kullanı, tarafından organik madde üretmek yani besin üretmek için kullanılır. Tekrar söylüyorum, karbon, karbondioksit olarak fotosentez ve kemosentez yapan ototrof yani üretici canlılar tarafından kullanılır ve bunun sonucunda da organik madde yani besin üretilir canlı tarafından. Üreticilerden de beslenme yoluyla karbon heterotroflara yani tüketicilere geçer. Tamam mı arkadaşlar? Bak, olay basit. Karbon, karbondioksit olarak fotosentez ve kemosentez yapan ilk olarak üreticiler tarafından yani ototroflar tarafından kullanılır. Bunun sonucunda organik besin e, besine geçmiş olur karbon. Organik madde üretilmiş olur. Bu organik madde içerisinde artık karbondioksitteki karbon yer alır. Sonra üreticilerden de beslenme yoluyla bu karbon tüm tüketicilere yani heterotroflara geçmiş olur. Bitki ve hayvan atıklarının toprak altında uzun süre kalmasıyla fosil yakıtlar oluşur. Bu sefer de karbon fosil, fosil yakıtlar içerisinde depolanmış olur. Bitki, bitki ve hayvan atıklarının toprak altında uzun süre kalması sonucu. Sonrasında da solunum ve yanma olaylarıyla bu karbonlu bileşikler atmosfere verilir. Biz solunumla nefes verdiğimizde karbondioksit vermiyor muyuz ağzımızdan? Evet, karbondioksit karbon şeklinde bakın solunumla verildi. Yanma olaylarıyla da yine fosil yakıtları yaktık. İçindeki karbon yanma sayesinde tekrar atmosfere ne oldu? Geri verildi. Ayrıca ayrıştırıcıların canlıların ölü ve atıklarını ayrıştırmasıyla da onların ölülerin yani atıkların içerisinde kalmış olan karbon atmosfere ayrıştırıcılar vasıtasıyla da yine bir yandan tekrar verilir bakın arkadaşlar. Ekosistemin karbon kaynakları nelerdir? Atmosferden zaten karbondioksit şeklinde canlılar karbon ihtiyaçlarını karşılarlar. Eğer atmosferdeki karbondioksit oranı çok artarsa bu sera etkisi dediğimiz bir etkiye sebep olur. Bu da kirliliğe sebep olur. Hidrosfer su küre demek. E, su kaynakları yani. Su kaynaklarında da karbondioksit suyun içerisinde yine yer alabilir. Bikarbonat şeklinde de yer alabilir karbon. Litosfer dediğimiz taş kürede de yani yeryüzünde yaşamın olduğu kara parçalarında da Yer kürede de kömür, petrol, kireç taşı şeklinde karbon yer alır. Bunların içerisinde yer alır. Canlılar içerisinde de organik bileşikler içerisinde yer alır. Canlılardaki organik bileşikler kimler? Protein, karbonhidrat, yağ, vitamin, D N A, R N A, A T P bunlar hep organik. Şimdi karbon döngüsünde fotosentez ve solunum olayları burada da çok önemlidir. Fotosentez yoluyla karbondioksit şeklinde bitki bunu alıyor, e, yapısına katıyor. Sonrasında da solunum yoluyla da e, nef, bitki de bizim gibi solunum yapıyor. Solunum yoluyla da karbondioksit tekrar atmosfere verilmiş oluyor. Ayrıştırıcıların da burada rolü çok büyüktür arkadaşlar. Ayrıştırıcılar da yine ayrıştırma işlemiyle canlıların vücudunda kalmış olan, ölülerinde ve atıklarında kalmış olan karbonu tekrar atmosfere veriyorlar. Oksijen ve karbon döngüsü de birbiriyle çok yakından ilişkilidir. Bir sonraki adımda da zaten oksijen döngüsünden bahsettiğimiz zaman anlayacaksınız. Şimdi çark şeklinde de tekrar size burada göstereyim arkadaşlar. Baktığımız zaman atmosferdeki öncelikle karbondioksitten başlıyoruz. Ee, bu atmosferdeki karbondioksit ototroflar tarafından kemosentez ve fotosentez dediğimiz olaylar için kullanılır. Atmosferin karbondioksitindeki karbon fotosentez ve kemosentez dediğimiz e, olaylar için kullanılır ototroflar tarafından, yani üreticiler tarafından. Sonra üreticiler yani ototroflar organik bileşik üretiyorlar ya, bu organik bileşikleri tüketiciler yani heterotroflar tükettiği zaman, yani yediği zaman onların da vücuduna besin zinciri yoluyla geçiyor bu karbon. E, ototroflardan yani üreticilerden tüketicilere besin zinciri yoluyla geçiyor. Daha sonra şimdi kullanmaya kullandık, yerine geri gelmesi gerekiyor. Üç yolla geri geliyor. Birincisi bu e, heterotroflar olsun, ototroflar olsun, yani üretici ve tüketiciler solunum yaparak karbondioksit şeklinde atmosfere tekrar veriyorlar. Hem ototroflar hem heterotroflar. Bir de arkadaşlar heterotroflar ve ototroflar yani canlılar, üreticiler ve tüketiciler öldükleri zaman onların ölüleri ve atıkları toprağa karışıyor, değil mi? Yeryüzüne dağılıyor. Yani cansız çevreye dağılıyor ölüleri. Sonra bu cansız organi, e, organizmadaki ölüle, yani canlıların ölülerindeki ve atıklarındaki karbon ayrıştırıcılar tarafından ayrıştırılarak ayrıştırıcıların vücuduna geçmiş oluyor. Ayrıştırıcılar da yine solunum yaparak O karbonu tekrar atmosfere karbondioksit olarak veriyor. Bir de canlıların ölüleri yer altında çok fazla kaldığı zaman e, uygun koşullar bulduğunda fosilleşir. Sonra bu fosil yakıtlara dönüşür. Kömür, petrol, doğalgaz gibi. Bu fosil yakıtların da yanması sonucunda tekrar atmosfere karbondioksit veriyoruz, karbonu. Bu şekilde karbon döngüsü de. Burada tekrar söylüyorum. Atmosferde karbondioksit fotosentez ve kemosentez için üreticiler tarafından kullanılıyor ve besin üretiliyor. Organik besine dönüşüyor. Bu organik besini heterotroflar besin zinciri yoluyla birbirine dağıtıyor. Sonra bunlar solunum yaparak bu canlılar tekrar karbondioksit atmosfere vermiş oluyor. Aynı zamanda canlıların ölüleri ve atıkları ayrıştırıcılar tarafından ayrıştırılıyor ve ayrıştırıcıların solunumuyla da yine karbondioksit olarak veriliyor. Bir de yer altında canlıların ölüleri uzun süre kaldıktan sonra fosilleşebiliyor. Kömür, petrol, doğalgaz gibi yakıtlara dönüşüyor. Bunların yanması sonucunda da yine atmosfere karbondioksit verilmiş oluyor. Bu da bu kadar arkadaşlar. Haftaya görüşürüz.